Merhaba arkadaşlar, Yeliz Hoca ile Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda 9. sınıf nitelik beceri temelli fizik soru kitabı çözümleri yapıyoruz. Fizik bilimi ve kariyer keşfi ünitesindeyiz. 3. hafta beceri temelli çıktıların test 1'ini çözüyoruz. Birinci sorumuza bakalım. Bilim insanları yaptıkları araştırmalar ve buluşlar ile insanlık tarihini değiştirmişlerdir. Örneğin matbaanın icadı ile eğitim gelişmiş, bilimsel ve kültürel bilgiler hızla yayılmıştır. Elektriğin keşfiyle sanayi toplumlarının önü açılmıştır. Antibiyotiklerin keşfiyle bulaşıcı hastalıkların ölüm oranı azalmıştır. Buna göre yukarıda verilenlerden hangileri bilim insanlarının ortaya koyduğu buluşların yararlarındandır? Şimdi burada baktığımızda matbaanın icadı ile eğitim gelişmiş, bilimsel ve kültürel bilgiler hızla yayılmıştır diyor. Şimdi birinci, ikinci, üçüncü öncüle bakarsak yaşam kalitesini artırmak, tüketim toplumunu oluşturmak, eğitimi geliştirmek ve kolaylaştırmak. Şimdi matbaanın icadı bilimsel ve kültürel bilgilerin hızla yayılmasını sağladığına göre eğitimi geliştirmiş ve kolaylaştırmış diyebiliriz. Bir kere tüketim toplumu oluşturmak yarar değildir. Bu zaten baştan elendi. Bu iyi bir şey değil. Yarar olamaz. Geldim diğerine. Elektriğin keşfiyle sanayi toplumlarının önü açılmış. Antibiyotiklerin keşfiyle bulaşıcı hastalıkların ölüm oranı azalmış. Her ikisinde de aslında yaşam kalitesini artırmış diyebiliriz. Özellikle üçüncü örneğimiz yaşam kalitesini artırmış diyebilir. O yüzden cevabımız 1 ve 3 Denizli olur. Bu bilgilere bakarak iki bilim insanı için yargılarından hangileri doğrudur? Diyarbakır'da doğan El Cezeri, Artuklu Sarayı'nda 32 yıl baş mühendislik görevi yapmış bir bilim adamı, matematikçi, sanatçı ve minyatür ustasıdır. Bugün kullandığımız bilgisayar ve robotların gerçekleşmesine önderlik eden bilim insanı olarak bilinir. İtalya'nın Anchiano kasabasında dünyaya gelen Leonardo da Vinci ressam, heykeltıraş, müzisyen ve bilim adamı olarak tanınır. Uçak, tank, paraşüt gibi düşünceleri ortaya atmıştır. Şimdi bakalım bu bilim insanları ile ilgili ne demişler? Hangileri doğrudur diyor. Çalışmaları fizik biliminin alt dalı olan mekanik alanındadır. Şimdi heykeltıraş ve diğerinin minyatür ustası olması işte kuvvet, denge, hareket konusu içerisine mutlaka girer. Mekanik alt dalında diyebiliriz. Bilim ve sanata hizmet etmişlerdir. İşte biri sanatçı, diğeri de ressam zaten. Her türlü bilim ve sanata hizmet etmişler. Zaten müzisyen aynı zamanda. Bulundukları çağın ve kültürün ihtiyaçlarını karşılarken geleceğe de yön vermişlerdir. Bak, altını çizmiştim zaten okurken. Bilgisayar ve robotlar, uçak ve tank paraşütler, bunlar o dönemde olabilen şeyler değil. Bunlara önderlik etmişler. Bunları düşünmüşler. Bunlara önderlik etmişler ve geleceğe de yön vermişler bu sayede. O yüzden 1, 2, 3 Edirne diyebiliriz arkadaşlar.
Evet, bu testi burada bitiriyorum. İki sorudan oluşuyor beceri temelli testimiz. Diğer soruların çözümlerini bulabilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Aşağıda yorumlarınız olursa mutlaka yazın. Onları çok önemsiyorum. Yine beni Instagram'dan takip etmek isterseniz de aşağıya hesabımı bırakıyorum. Hepinize kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın.